Evet, bugünkü konumuz atasözleri. Bir tür özlü söz olan atasözlerini işleyeceğiz. Atasözleri nedir? Bakalım. Atalarımızın yüzyıllar boyu süren gözlem, deneyim ve tecrübeleri ile bunlara dayalı düşüncelerinden oluşmuş kısa ve özlü sözlere atasöz denir. Yani atasözleri bizim atalarımız tarafından söylenmiştir. Yüzyıllar boyu süren deneyim, gözlem ve tecrübeler ile söylenmiştir. İlk söyleyeni belli değildir. Her toplumun kendine göre atasözleri mevcuttur. Şimdi atasözlerinin özelliklerine bakalım. Kısa ve özlü sözlerdir. Yani atasözleri sayfalarca yazılmaz. Kısadır ve özlü sözlerdir. Çok derin düşünceler anlatırlar. Toplumun yani halkın ortak malıdır. İlk söyleyeni belli değildir. Atasözlerini ilk söyleyen kişi belli değildir. Kimin söylediği, kimin tarafından ortaya atıldığı belli değildir. Bakıyoruz çoğu mecaz anlamlıdır. Mesela bir elin nesi var, iki elin sesi var. Burada bir mecaz anlamı görebiliriz. Burada iki elin sesi var derken birbirine çarpma manasında kullanmıyor. Yani birlik beraberlik içerisinde olma manasında kullanılıyor. Bakalım. Zengin bir anlam yükü ve yol gösterici bir özellik taşırlar. Atasözlerinin anlamları zengindir ve yol gösterici özellik taşırlar. Eğer dikkatli, derin bir şekilde düşünecek olursak atasözlerinin derin manalarını çözebiliriz. Kalıplaşmıştır, sözcüklerin yerleri değiştirilemez. Evet, atasözleri kalıplaşmıştır. Eğer sözcüklerin yerlerini değiştirirseniz o atasözü özelliğini kaybeder. Yani o atasözü değildir artık. Başka bir örnek, başka bir özellik, düşünce ve hüküm bildirdikleri için tümce şeklindedir. Bütün atasözleri tümce şeklindedirler. Düşünceleri belirtirler. Bu yüzden de tümce şeklindedirler. Örneklere bakalım. Yaş kesen baş keser. Burada ne anlatılmak isteniliyor? Yeşil ağaç kesen cinayet işlemiş kadar suçludur, kötüdür manasına kullanılmış. Başka bir örnek, dost acı söyler. Burada ne anlamamız gerekiyor? Dostun arkamızdan gıybet yapmadığını, bizim hakkımızdaki gerçekleri direkt yüzümüze söylediğini anlatmaya çalışıyor. Başka bir örnek, sakla zamanı gelir zamanı. Bu atasözü ne anlatıyor? Biriktirmemiz gerektiğini, her şeyimizi biriktirmemiz gerektiğini, biriktirdiğimiz şeyleri zamanı gelince kullanabileceğimizi, onlar biriktirdiğimiz şeylerin bir vaktinin olduğunu ifade ediyor, değil mi? Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.